Katar Kraliyet Ailesi milyarlarını nasıl harcıyor? Zenginler var, pis zenginler var. Bir de Katar zenginleri var. Onlar söz konusu olduğunda biz milyonlar ya da birkaç milyardan değil, üç yüz otuz beş milyar dolardan bahsediyoruz. Bu miktar neye mi benziyor? Katar Kraliyet Ailesi'nin dudak uçuklatan lüks yaşam tarzına bir göz atalım. Katar'ın kuruluşundan itibaren bu Arap ülkesini yöneten tek bir aile olmuştur. Es-Sani ailesi. Yıllar içinde Katar'ın Es-Sani ailesinden on bir farklı emiri olmuş ve bunlar fütüristik gökdelenler ve çarpıcı çöllerle dolu bu ülkenin ihtişamına katkıda bulunmuştur. Emirler sadece kraliyet yöneticileri değil, aynı zamanda anayasanın garantörleri ve silahlı kuvvetlerinin başkomutanlarıdır. Katar'da mutlak monarşi vardır. Bu da tüm gücün hükümdarda olduğu anlamına gelmektedir. Mevcut emir Şeyh Temim bin Hamed Es-Sani şu anda ülkedeki en güçlü pozisyona sahiptir. Babasının tahttan çekilmesiyle birlikte iki bin on üç yılında Katar Devlet Başkanlığı görevini devralmıştır. Paris Saint-Germain Futbol Kulübü'nün sahibi olan Oryx, Katar spor yatırımlarını iki bin beş yılında kurdu ve onun liderliğinde Katar iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'na ev sahipliği yaptı. Şeyh Temim üç kez evlendi ve yedi oğlu, altı kızı var. Kendisinin iki nokta bir milyar dolar gibi muazzam bir servete sahip olduğu ve dünyanın en zengin on kraliyet üyesi arasında olduğu tahmin ediliyor. Peki şeyh ve kraliyet ailesi bu parayı nereye harcıyor? Servetin çoğu yatırımlara ve mülklere gidiyor. Ailenin sadece Katar'da değil, dünya çapında mülkleri var. Tabii bu kadar parayla dünyanın en pahalı mülklerinden bazılarına ev sahipliği yaptığı bilinen Birleşik Krallığı es geçmeyeceklerdi. Katar Kraliyet ailesi Londra'daki mülklerin çoğuna yatırım aracılığıyla sahip. Öyle ki şehirde İngiliz kraliyet ailesinden daha fazla mülkleri var. Birleşik Krallık'ta özellikle Londra'da sahip oldukları mülklerin sayısı artmaya devam ediyor. Kraliyet ailesinin sahip olduğu bu mülklerden bazıları Londra, Parkland'deki tarihi Dudley evinden Londra'nın gayrimenkul mücevherlerinden biri olan Harrods Store'a, saygın şirketlerdeki ve finans kurumlarındaki hisselerine kadar uzanmaktadır. Aile doğada büyük bir sarayda yaşıyor ama ne yazık ki içerinin neye benzediğine dair hiçbir resim yok. Öte yandan Es-Sani ailesinin İngiltere'deki pahalı mülklerinden milyonlarca dolarlık yatlarına, özel jetlerine ve süper arabalarına kadar diğer lüks mülklerinin fotoğrafları var. Görünen o ki her şeye sahipler. Katar Kraliyet ailesinin Birleşik Krallık'taki en çarpıcı mülklerinden birine bakarak başlayalım. Bu görkemli malikane, kraliyet mensubu olduğunuzda nasıl para harcayacağınıza mükemmel bir örnektir. iki bin yedi yüz seksen yedi metrekarelik zenginlik timsalinin on üç yatak odası ve iki asansörü var. Ama hepsi bu kadar değil. Lüks malikanede ayrıca bir spa, ısıtmalı yüzme havuzu, güzellik salonu, spor salonu, şarap mahzeni ve çocuklara özel bir kat bulunmaktadır. Böyle olanaklar sunan bir evden kim çıkmak ister ki?
Peki bu mükemmel mülk Katar Kraliyet ailesine ne kadara mal oldu dersiniz? iki yüz milyon dolar. Bu çoğumuz için hayatta bir kez bile olabilecek bir şey değilken bunun ailenin birçok mülkünden sadece biri olduğunu hatırlatalım. Bu Es-Sani ailesinin başka nesi var? Londra'da iki bin on iki Olimpiyat oyunları için inşa edilen Zafer Parkı ve Olimpiyat Köyü'nün ve Londra Heathrow Havalimanı'nın yüzde yirmisinin sahibi olan Katar'ın eski emiri Hamed bin Halife Es-Sani iki bin yirmi bir yılında Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Fas, Malezya, Panama ve Türkiye'de birden fazla gayrimenkul odaklı yatırım fonunda iki yüz on milyon dolarlık bir yatırım yapmıştır. Mayıs iki bin altı itibariyle Es-Sani ailesi, akrabaları ve ortaklarına ait çok sayıda mülkün bulunduğu Londra'nın merkezindeki Mayfair bölgesine küçük doğa lakabı takılmıştır. Katar ailesi Londra'da bir milyar dolar değerinde mülkün ve Mayfair'in iki yüz yetmiş dokuz akrelik arazisinin dörtte birinin sahibi. Ama bunlar konutlarla sınırlı değil. Kraliyet ailesi aralarında popüler lüks oteller, Konak ve Claridge's'ın bulunduğu da çok sayıda ticari mülkün de sahibidir. Kraliyet ailesi ayrıca Mayıs iki bin on beşte kırk milyon dolar ödeyerek Mount ve Mayfair'de dokuz yüz yirmi dokuz metrekarelik bir mega malikane satın almıştır. Es-Sani ailesi iki bin on bir yılında Green Street otuz iki numaradaki eski Brezilya Büyükelçiliğini de satın almıştır. Ailenin Mayfair'de satın aldığı diğer evler arasında Deviye Caddesi'nde yaklaşık on iki milyon dolara bir ev ve Park Caddesi'nde yaklaşık on üç milyon dolara bir başka ev daha bulunuyor. Konak ve Claridge's otelleri eski Katar emiri ve eski başbakan Hamed bin Halife Es-Sani'nin sahibi olduğu otel grubuna aittir. Katar Kraliyet ailesi bakkaldan ekmek alır gibi mülk alıyor. Koskoca milyonlar ve milyarlar onlar için çerez parası gibi. Tüm bu harcamalar üç yüz otuz beş milyar dolarlık banka bakiyesinde sadece küçük bir nokta. Es-Sani ailesi dünyanın dört bir yanından gelen en iyi sanat eserleriyle güzelleştirebilecekleri lüks evlere ve saraylara sahiptir. Bu şaheserlere özel bir ilgi duyuyorlar. Es-Sani ailesinin yirmi yıldır geleneksel İslam eserlerinden modern ve çağdaş sanatın ünlü parçalarına kadar geniş bir sanat eseri koleksiyonu satın aldığı biliniyor. İlham verici koleksiyonlarında İran'a özgü mücevherler ve on sekizinci yüzyıl Fransız mobilyaları yer alıyor. Ailenin son yirmi yılda batılı resim ve heykel sanatına en az bir milyar dolar harcadığı tahmin ediliyor. Kraliyet ailesi sadece uluslararası sanatçıların eserlerini satın almakla kalmıyor. Aynı zamanda bölgesel sanatçıları da destekliyor. Irak'ın en tanınmış iki sanatçısı İsmail Fettah El-Türk ve Şakir Hasan El-Said tarafından üretilen geniş bir sanat eseri koleksiyonuna sahipler. Ailenin sanat sevgisi sadece tablolar ve heykellerle sınırlı değil. Eski fotoğraflara da büyük ilgi duyuyorlar. Aralarında Alfred Stieglitz ve Man Ray'in eserleriyle altı yüz bin dolar değerinde siyah beyaz bir fotoğrafın da bulunduğu yüz otuz altı vintage fotoğrafın sahibiler.
Es-Sani Hanedanlığı dünyanın en lüks yatlarından biri olan Katara adlı dört yüz milyon dolarlık bir süper yata sahiptir. Bu fiyat etiketine gerçekten değer. yedi bin dokuz yüz yirmi iki tonluk yat dünyanın en büyük mega yatlarından biridir. Gemide bir helikopter güvertesi, birden fazla spor salonu, bir güzellik salonu ve birkaç yüzme havuzu bulunmaktadır. Kesinlikle yüzen bir saray ve otuz beş konuk ve doksan mürettebat ağırlama kapasitesine sahip. Ultra zengin Es-Sani ailesi için sadece dört yüz milyon dolarlık bir mega yatın yeterli olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Katara koleksiyonlarındaki tek yat değil. Kraliyet ailesi Forbes tarafından iki bin sekiz yılında en güzel yatlardan biri olarak adlandırılan milyonlarca dolarlık El Mirkaf'ın da sahibi. Zenginler ve zengin zevkleri var. Tüm parayı güzel şeylere harcıyorlar ve bu güzel şeyler sadece okyanuslarda gezinmekle kalmıyor, gökyüzüne de çıkıyor. Katar Kraliyet ailesinin emrinde tam bir lüks jet filosu var. Katar hükümeti, V I P havayolu şirketi Katar Ameriflight'ın sahibi ve işletmecisidir. Talep üzerine dünya çapında seferler düzenlemekte ve yalnızca Katar Kraliyet ailesi diğer V I P devlet personeline hizmet vermektedir. Birkaç Airbus ve Boeing'den oluşan on beş uçaklık bir filo. Tüm bu uçakların toplam fiyatı milyarlarca dolar değerinde. Şimdi yere inelim ve son derece lüks bir eve dönüş yolculuğuna hazırlanalım. Söz konusu otomobil filosu olduğunda Katar Kraliyet ailesi milyonlarını sıradan şeylere harcamıyor. Özel zevkleri var. Katar Kraliyet ailesinin bir üyesi olan Hamed bin Halife Es-Sani, Londra'da birkaç kez altı milyon dolarlık Bugatti Divo ile dolaşırken görüldü. Divo, Lamborghini Sian, F K P otuz yedi ve Ferrari Monza S P iki ile birlikte Londra şehrine özel olarak gönderildi. Es-Sani ailesinin en sevdiği araçlardan biri Bugatti Chiron'dur. Birçok aile üyesi bu zarif arabanın içinde görülmüştür. Filolarındaki diğer araçlar arasında dört milyon dolarlık Bugatti Veyron Vitesse Rembrandt Legend, üç milyon dolarlık Lamborghini Centenario White Coupe, beş milyon dolarlık Bugatti Chiron Grey, beş milyon dolarlık LaFerrari Aperta ve iki milyon dolarlık Lamborghini Centenario Roadster gibi süper otomobiller bulunur. üç milyon dolarlık McLaren P biri de unutmamak gerekir. Hepsi yaklaşık yirmi sekiz milyon dolar eder ve bunlar Katar Kraliyet ailesinin sahip olduğunu bildiğimiz arabalardan sadece birkaçı. Filolarında, doğadaki saray gibi garajlarında özenle park edilmiş çok daha fazla araç olduğuna eminiz. Bugünlük bu kadar. Çıkan videolardan birine tıklayıp bizi izlemeye devam edebilirsiniz. Orada görüşürüz.